Evet, işte olayın ilk başladığı anları görüyoruz. Acuña'nın tepkisiyle sahanın kenarındaki bir görevliyle tartışmasıyla başlayan bir gerginlik olabilir. Fazlasıyla büyüyen bir olay oldu bu. Evet, bu arada hakemler ve Arjantin takımı oyun alanının kenarına çağrılıyor. Arjantin takımı oyun alanının kenarına çağrılıyor ve anlaşılması güç, futbol adına sıkıntılı anlar yaşanıyor şu anda. Brezilya arjantin mücadelesinde Arjantin takımı sahanın dışına çıktı. Sadece Messi kaldı. De Paul de Messi'yi bırakmak istemiyor. Evet, Arjantin takımı soyunma odasına gidiyor. Bir güvenlik sorunu hissetmiş olabilir Arjantin cephesi. Önce Acuña'nın tepkisiyle başladı olay. Ama sahanın kenarındaki görevli miydi, değil miydi? O isim orada bulunması gereken bir isim miydi, değil miydi? Tabii ki bunların hepsi değerlendirilecektir. Ama bir gerçek var ki Arjantin soyunma odasına gitti. Üstelik çok da kararlı bir gidiş bu. İleteceğini açıkladı. Az önce sayın seyirciler, resmi olarak ikinci açıklama bu. Brezilya lider yirmi bir puanla bu maça çıkmış. Arjantin ikinci sırada on beş puanla bu mücadeleye başlamıştı. Ve işte mücadele başladıktan sonra maçın hemen başında iki ya da üçüncü dakikada oyun alanının kenarında hareketlenmeler başladı. Önce ne olduğunu anlayamadık ve maçın beşinci altıncı dakikasında bu hareketlenmelere saha içinden futbolcular da katıldılar ve oyun durdu. Neden durduğunu bir anda oyun alanının kenarına giden futbolcular da anlamaya çalıştılar ve daha sonra yapılan açıklamada maç devam ederken Brezilya Sağlık Bakanlığı Denetleme Kurulu üyelerinin maça müdahale ettikleri ve Arjantin milli takımında Emiliano, Lo Celso, Romero ve Buendia'nın yanlış bilgiyle sağlık protokollerini ihlal ettikleri için sınır dışı edilmeleri gerektiğini, bu yüzden de bu futbolcuları sınır dışı etmek üzere, karantinaya almak üzere orada bulunduklarını açıkladılar. İşte buna Arjantin milli takımı maç devam ederken yapılan bu müdahaleye büyük tepki gösterdi ve soyunma odasına gitti Arjantin takımı. Brezilya oyun alanında kaldı. Arjantin milli takımı soyunma odasından bir daha geri dönmedi. Messi ve teknik direktör Lionel Scaloni bir müddet sonra döndüler ve Brezilyalı oyuncularla konuştular. Messi'nin sonra bir açıklama yaptığı ve eğer böyle bir durum varsa bunun maç öncesinde kendilerine iletilmesi gerektiğini ve çözülmesi gerektiğini belirten bir açıklaması oldu Messi'nin ve ardından da Arjantin Futbol Federasyonu ilk açıklamayı yaptı. Maç askıya alındı şeklinde bir açıklamaydı bu. Bu açıklamanın ardından bir müddet daha bekledik. Brezilya makamlarından bir açıklama geldi ve Brezilya makamları sağlık C E O'su, Brezilya'nın sağlık C E O'su çok önemli bir açıklama yaptı. Biz Arjantinli oyuncuları ısrarla sınır dışı edilmek için izolasyona almak istedik. Ancak Arjantin kafilesi bu karara saygı duymadı. Stadyuma girdiler, sahaya çıktılar, itaatsizlik silsilesi gösterdiler dedi Barra Torres. Brezilya Sağlık Kurulu C E O'sunun açıklaması bu yöndeydi ve bu yüzden bu müdahaleyi yaptık dediler. Son olarak da CONMEBOL maçın askıya alındığını ve hakemle gözlemcilerin maç hakkındaki raporu FIFA'ya, disiplin komitesine ileteceğini açıkladılar. Gecenin özeti bu şekilde sayın seyirciler. Maça gelen taraftarlar için antrenman yaptığı bilgisi de şimdi bize geliyor. Yani maça gelen taraftarları için Brezilya bir antrenman yapıyor. Arjantin milli takımı toplanmaya başlamış ve stat'tan birazdan ayrılacak. Kararı bu maçla ilgili FIFA verecek sayın seyirciler.